Hiç parası olmadan Kabe'ye nasıl gitti? Beyzade Efendi hacca gitmek için para biriktiriyordu. Bir gece dışarıdan kızarmış et kokusu geldi. Hamile hanımının canı çekti. Beyzade çarşıdan almak istedi ama hanımı o kokusu gelen eti istedi. Koku fakir bir komşularından geliyordu. Beyzade utana sıkıla komşusunun kapısını çaldı. Kapıdaki kadın önce bu et size layık değil dedi. Sonra mahcup bir sesle gerçeği söyledi. 3 gündür açız. Çocuklar ağlayınca kuyruk yağı kızarttım. Beyzade Efendi'nin yüreği dayanamadı. Hacca gitmekten vazgeçti. Hac parasının çoğunu kadına, kalanını da fakirlere verdi. Ama arkadaşları Mekke'ye vardığında hayret ettiler. Beyzade Efendi oradaydı. Kabe'de, Arafat'ta her yerde onlardan daha ön saflardaydı. Harput'a dönünce sordular. Beyzade şöyle dedi. Kabe'ye sadece yürümekle varılmaz. Hayır ve hasenatla da varılır. Allah'ım bize de Kabe'ye ulaşmayı nasip et inşallah. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.